Merhaba Vaftiz anne.
Ben de seni bekliyordum. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır. Yani evet. Yarın Blake sınavları var. Bu yüzden çok çalışmam gerekiyor ki her zamanki gibi harika geçsin. İzninle.
Eğitmenin aradı. Öğrenemeyeceğimi mi sandın?
Bir dakika. Sen konuşmadan önce bırak her şeyi bir kaza olduğunu açıklayayım. Böyle...
Bahaneleri geç, ne olduğunu bilmekle ilgilenmiyorum. Böyle ciddi bir şey yaşadıktan sonra hemen gelip bana anlatman gerekirdi. Bunun yerine bir pisti yaktığını üçüncü şahıslardan öğreniyorum. Vidya'nın başkanıyla görüştüm. Olayı polise bildirmemeleri için tüm nüfusumu kullanmak zorunda kaldım. Tüm masrafları üstleneceğimi söyledim.
Teşekkür ederim Vaftiz anne.
Bana teşekkür etme. Çünkü itibarımı beş paralık etmeni istemedim. Başa çıkış tarzın tam bir utanç kaynağı. Sonun ıslah evi olabilirdi. Senin daha zeki olduğunu sanırdım, benden bir şeyler öğrendiğini ama görüyorum ki yanılmışım. Nasıl olur da bu hale düşersin, söyler misin lütfen?
Malikanedeki yangın da bir kazaydı. Herkesten fazla sen beni anlamalısın.
Hayır, kendini malikanede olanlarla kıyas bile etme. Bu iş burada bitmeyecek. Hak ettiğin cezayı aldığından emin olacağım küçük hanım.
Juliana beni zaten roller takımından attı. Zaten cezalıyım.
O kadarının yeterli olduğunu mu sandın Ambar? Sakarlığının bedeli çok büyük olacak.
Ne yapacaksın bakalım?
Paris'te okumayı tamamen unut. Artık bitti.
İyi misin?
Nasılsın?
Kötüyüm. Çok kötü. <clears throat> Ambara güvenerek aptallık ettim.
Hayır Simon. Bunun için kendini suçlama. Hatalı olan yalan söyleyendir.
Pedro lütfen ama.
Sen sadece ona yardım etmek istedin.
Evet biliyorum, beni uyardınız evet. Hazmin de uyardı hatta ve bana dedi ki Ambara karşı dikkatli ol, Ambara dikkat et. Herkes gözlerimi açmaya çalıştı ama ben kimseyi dinlemeyip Ambara güvenmeyi tercih ettim.
Açacak mısın?
Hayır hayır açmayacağım. Eğer Ambarsa Niko lütfen şimdi kapat çünkü onun hakkında hiçbir şey bilmek istemiyorum.
Ambar değil, Luna arıyor.
<clears throat> Ne haber Luna?
Merhaba Simon. Nasılsın? Sen Roller'dan öyle kötü ayrıldın ki senin için çok endişelendim.
Kötüyüm. Çok kötü. Ambara güvenerek aptal gibi davrandım ve nasıl bu kadar saf olabildim bilmiyorum.
Simon böyle söyleme. Bak sen her zaman insanların iyi yanını görmeye çalışırsın. Onlara bir şans vermek istersin. Başka bir yol olduğunu göstermek istersin her zaman, değil mi?
Evet Luna, ama Ambar değişmeyecek. Ambar öyle biri işte. Her zaman.
Bunu bilemezsin ama. Belki Ambar da bir gün değişir, öyle değil mi? Ama sen şu an güçlü olmalı ve hayatına devam etmelisin.
O kadar kolay değil Luna, gerçekten.
Peki sana yardım edeceğim. Sana ihtiyacımız var Simon. Özellikle Juliana Ambar'ı takımdan çıkardıktan sonra.
Nasıl? Juliana Ambar'ı takımdan mı çıkardı? Anlamıyorum neden? Luna, finale nasıl çıkacağız? Bir patenci eksik mi gideceğiz?
Bilmiyorum. İşte bu yüzden her zamankinden daha çok birlik olmalıyız. Sana güvenebilir miyim arkadaşım?
Sonsuza kadar.
<laughs> Sen de bana güvenebilirsin Simon.
Hı.
<laughs>